Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu okulunuzu ziyaret edecek. Ona sormak veya söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Başkanım, benim ormanla ilgili bir sorum var. Çok gittiğimiz bir yer olarak e, buraya yakın olan Şamlar Tabiat Park ne zaman açılacak?
Şamlar Tabiat Parkımız açık. Beşinci kapı sadece Başakşehir'de oturanlar, yani sizin ve ailelerinizin oturduğu, orada vakit geçirdiği bir yer. Beşinci kapı. Oraya girebilirsiniz. Şu anda açık. Bir de altıncı kapımız var. Doğada bir gün başlayacak. Altıncı kapıda muhteşem bir ortam. Flyfox'a bineceksiniz mesela, uçacaksınız. Ya da tarımla uğraşacaksınız. Mini hayvanat bahçesi var. Çok güzel bir mekan.
Öncelikle başkanım hoş geldiniz. Belediye başkanlığınıza ilk atandığınızda ilk yapmak istediğiniz şey ne oldu?
Ben çocuklara park yapmak istedim ve başardım. Şu anda İstanbul'da en çok parkı olan belediyeyiz ve ilçeyiz biz. Bu sizler için. Ve ben bu hayalime ulaştım ve çok mutluyum. Bundan sonra da inşallah daha fazlasını geliştireceğiz.
Başkanım, okulumuza hoş geldiniz. Size bir sorum olacak. Halk arasında en çok beğenilen projeniz hangisidir?
Güvercintepe ile Olimpiyat durağı arasında bir tramvay yaptık. Hani İstiklal'de sık sık televizyonlarda seyrediyorsunuz, tramvay gidiyor ya. İşte öyle bir tramvay. Renkleri turuncu ve e, lacivert. Yani neyin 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 e, Başakşehir, evet.